Arkadaşlar, değerli dostlar ve sevgili yatırımcılar. Şimdi öncelikle bayramınızı kutluyorum ve ondan sonra analizlerde mumların dilini anlamak ve onları doğru yorumlayabilmek için bir dakikadan tutun da diğer zaman dilimlerinde grafiği iyi okumak gerekiyor başarı için. Yani nokta atışı işlemler için. Şimdi öncelikle 30 dakikalık grafiğe odaklandığımızı düşünelim. Ve 30 dakikalık grafikte fiyatın order block dediğimiz kısmı şu bölgeye denk geliyor. Yani isteyenler buradaki mumdan da işaretleyebilir. Gördüğünüz gibi fiyat order block üzerine temas etmeden yukarı doğru çıkmış. Daha sonra bunu biz bu şekilde güncellediğimiz zaman fitilin ucundan çalıştığını görüyoruz. Ama bunu 5 dakikalık zaman dilimine indiğimiz zaman aslında şuradaki fitil ucunun buradaki bölümün, yani grup mumlarının tam tepesine denk geldiğini görüyoruz. İşte burada eğer siz M30'da işlem açmışsanız M30'da ve M30'a göre burayı işaretlediyseniz burada bir boşluk oluşacak ve bu boşluk sebebiyle işlemi kaçırmış olacaksınız. Ama bu şekilde çoklu zaman dilimi analizi yaparsanız bu şekilde işlemi yakalayabilirsiniz. Yani bir işleme girmeden önce o işlemin tüm zaman dilimlerinde analizini yapmanız gerekiyor. Mesela siz buradaki swing high'in tepesini alırsanız burada M15'e göre doğru yapmış olacaksınız. Ama M30'a göre eğer işlem alıyorsanız burada bir dediğim gibi şöyle şu şekilde çizeceğiniz için fiyat buraya temas etmeden yukarı doğru çıkacaktır. Şimdi olayın özü bu. Bu yapmış olduğum yazılım daha önce size bahsettiğim başka bir yazılımın farklı versiyonu. Orada korelasyonlara bakıyorduk. Burada da multi time frame yani çoklu zaman diliminde analiz yapmayı gösteriyorum. Bu şekilde yaparsanız daha bilinçli bir şekilde yaparsınız. Burada mouse'un hareketini aynı zamanda bu şekilde izleyebiliriz. Yani M15'teki barın şuradaki kısmının buraya denk geldiğini görebiliyoruz. Ya da şu tepenin buraya denk geldiğini görüyoruz. Yani bu işin sırlarından bir tanesi de çoklu zaman dilimi. Bu yazılımı ilerleyen zamanlarda sizinle paylaşmayı düşünüyorum.
Yazılımın otomatik kopyalama özelliği var. Yani burada yapmış olduğunuz bir analizi şu şekilde. Burada da ne anlama geldiğini görebiliyorsunuz. Buradan mesela bu şekilde güzel bir şekilde analizinizi yapabilirsiniz. Onun dışında burada ben bu yazılımı bütün ekrana paylaştırdım ve monitörümü dikey olarak çevirdim. Daha önce size bir monitör tavsiye etmiştim. O monitör sayesinde birkaç tane monitör kullanmadan tek bir ekranda 3 tane zaman dilimini görebileceğim. Yani bu normalde şu anki özellikler benim kendi ihtiyacıma yönelik özellikler. Gördüğünüz gibi fiyatın tam olarak nokta atışı analizini yapabiliyorum. Bu sayede tek zaman dilimine odaklanmak yerine birçok zaman dilimine odaklanabilirim. Örnek veriyorum. Şurada bir hareket var gördüğünüz gibi tam burada. Şimdi ben bu hareketi alabilmek için bir dakikalıkta şeyi görebiliyorum. Buradaki temas noktasını görebiliyorum. Temas noktasını işaretledim. Gördüğünüz gibi burada fiyat temas etmiş ve yukarı çıkmış. Burada aynı grafik bu şekilde gözüküyor. Burada bu şekilde gözüküyor. Şimdi örnek veriyorum, siz M15'e baktığınız zaman bunu görebiliyor musunuz? Temas noktasını göremiyorsunuz. Gördüğünüz gibi yine boşluk havada kalıyor. İşte bunu anlatmaya çalışıyorum. Eğer siz bu şekilde çalışırsanız fiyatı hareketini yakalayabilirsiniz. Şimdi burayla demin gösterdiğim yerde aynı yer değil. Yani burada bu işin güzel tarafı akıl karışıklığını da önüne geçmesi. Yani burada eğer bir dakikalık zaman diliminde ticaret yapıyorsanız burasıyla şurayı trade etmiş oluyorsunuz. Ama M15'te yapıyorsanız bu kısmı trade etmiş oluyorsunuz. Şimdi bu kısmı eğer analizde çok fazla kafanız yoğunsa ve yorgunsa o zaman göremeyebilirsiniz. İşte bu şekilde profesyonel yazılımlar kullanarak fiyata nokta atışı temasla girersiniz ve ondan sonra da şu olur. 1'e 3, 1'e 5, 1'e 10 gibi profitler almaya çalışırsınız. Neden? Çünkü nokta atışı giriyorsunuz ve Stopunuz küçük. İşte olayın bütün sırlarından bir tanesi de bu. Bu şekilde çalışırsanız kısa zamanda başarıya ulaşacaksınız. Zaten size Smart Money konseptinin bir bölümünü anlatmıştım. Range'ler vesaireler. Bu da size yaptığım çalışmanın bayram armağanı olsun. Yani bunu bakış açınızı ilerletmek ve doğru düşünmeniz açısından paylaştığım bir bilgidir. Umarım faydası olmuştur. Tekrar herkese hayırlı bayramlar. Teşekkür ederim.